Ağrı Doğubayazıt Şehitlik Caddesi'nden yeni rantakal yeri açılmış. Ve şöyle gördüğünüz gibi şu anda açılışı yapılacak. Buyur. Buyur başkanım.
Evet, bugün rentekar açılışımız vardır. Böyle bu tür Ahmet kardeşimize hayırlı uğurlu olsun. Böyle bu tür iş yerlerimizin açılmasını her zaman canı gönülden istiyoruz. Memleketimize, bütün esnaflarımıza hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet arkadaşlar.
Merhaba bir an önce. İçeriye geçelim. İçeriye geçelim. İçeri.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan açılmış ve şu anda içeri ziyaret edecekler. Şöyle gördüğünüz gibi. Mustafa Bey, sen çavur atı.
Yavaş yavaş bey.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve burada yeni açmış. Şimdi dışarı göstereceğim. Dışarı net belli olsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle görüyorsunuz, ne var? Randakar olarak yazılıyor. Ahmet Akbulut, Mustafa Akbulut tarafından burası açılmıştır. İletişim numarası 0542 846 93 95. Adres olarak Ağrı Doğubayazıt Şehitlik Caddesi. Şöyle görüyorsun, burası Osmanoğlu Petrol aşağı giderken bu tarafta aşağısı Sarma Pasaj ve Milli Eğitimine aşağı gelirken. Şöyle görüyorsunuz. Adres olarak Şehitlik Caddesi. Şöyle gördüğünüz gibi. Merhaba, nasıl, iyi misin?
Merhaba, sağ olasın.
Hoş geldin.
Vedat abi?
Bu kardeşimiz de İstanbul'dan gelmiş.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Vedat abi, size boyu değil.
Valla başı. Mehmet Çaybaşı. Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olasın, hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkürler. Buyurun, konuşabilir misin?
Ahmet Bey'le konuş.
Ahmet Bey'le, evet. Evet arkadaşlar. Buradan videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Doğu Beyazıt'ta hepinize selamlar.